Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Dün yapamadığımız altcoin sepetini bu video ile yapacağız. Videoya geçmeden önce abone olup beğen butonuna basarsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bitcoin 53.973 dolarda gayet olumlu seviyelerdeyiz ve piyasa gördüğünüz gibi yemyeşil olumlu duruyor. Birkaç tane coin'imiz maalesef kırmızı gözüküyor. Ama sorun değil. Kasım ve Aralık'ta önümüzün çok aydınlık olduğunu ve daha fazla ivmelerin gelebileceğini konuşuyoruz. Hedef 100.000 dolar. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle 4 tane altcoin paylaşacağım ve bu 4 altcoin paylaşmamın sebebi hem proje olarak hem ekosistem olarak hem de altyapısı olarak beğendiğim, Mega Rally'de gayet güzel karlar edebileceğimizi güvendiğim coinler. Tabii ki de son karar sizde, yatırım tavsiyesi değildir. Burada beraber inceleyelim ve sonrasında siz de inceleyip karar verebilirsiniz. Öncelikle FTM'ye bakalım arkadaşlar. FTM bakın burada 4 saatlikte incelediğimiz zaman yayınlarda da çok fazla bakıyoruz. Bir kanalımız vardı. Kanalda desteklerden alımlar yapılabilir demiştik ve her alımdan sonra %30'luk yaklaşık bir kar bıraktı arkadaşlar. En son tekrar destekte yayında konuşmuştuk. Dünkü yayında alım yapılabilir diye. Bakın tekrar dirence gelmiş ve direncin üstüne kırmış. Hala elimizde varsa bakın böyle bir günde %40'lık bir kar payı elde ediyoruz. FTM bize kar vermeye devam ediyor. Günlüğe bakalım. Evet, kısa vade alsatlar yaptık fakat burada direnç kırılmış gözüküyor. Günlükte 1 dolar 66 centler tekrar retest yapılabilir. Bu bölgeden bir alım fırsatımız olursa alım yapılır ve yukarı yönlü 2,5 dolarlara bir hareket beklerim. Ve mega rally dediğimiz olay başlarsa daha fazla Kasım Aralık'ta 2x'ler gelme ihtimali var. FTM'yi ekosistem olarak, altyapısı olarak ve grafik olarak beğendiğim coin. Lütfen inceleyin arkadaşlar. Burada 1 dolar 66 cent RT'sinde alım yapılabilir. Uzun vade tutabilme şansımız varsa buradan aldım 3 ay 4 ay tutma imkanım var diyorsanız buradan yukarı yönlü 3 dolar bölgesinde kademeli satışlar yapılabilir. İkinci coin'imize geçelim. Minocoin arkadaşlar. Bakın Minocoin burada çanağa doğru gideceğini düşünüyorum. 6 dolar 17 cent bir direnç günlükte. Şu an baktığımız zaman burada arkadaşlar 4 dolar 3 dolar 80 cent bandı bir alım bölgesi. Bitcoin sert hareket yaparsa dominansın 45'e vurmasıyla bir RTS'ler gelebilir. RTS'ler alım fırsatıdır. Bunu her yayında da konuşuyoruz. Şu an arkadaşlar 4 dolar 60 centte 4 dolar 81 centin üzerine günlük bir kapanış bizi direkt 5.40 bandına, bu band kırıldıktan sonra da 6 dolar 17 sente götürür. 6 dolar 17 sent kırıldıktan sonra arkadaşlar bakın burada bir çanak oluşturur. Ya çanağı oluşturur ya da fincan kulbunu yapar. Hedef neresi? 8 dolar. Mina'yı inceleyin. Hem ekosistem olarak hem projesi olarak beğendiğim coinlerden biri.
Diğer tarafta arkadaşlar bakın çok fazla yayınlarda da konuşuyoruz. Metaverse olarak çok fazla konuşuyoruz ve çok fazla insanlar da konuşmaya başladı. Hem YouTube kanalları konuşuyor hem internet sitelerinde Metaverse'ü daha fazla duymaya başladık. Ve bu popülasyona bağlı oyun coinleri gelecek vaat ediyor. Bakın uzun vadeli alımlar daha fazla hareket getirecektir. Özellikle AXE, bakın VIP grubunda da paylaştık. AXE gayet güzel karlar verdi ve uzun vade tutabilirsek daha fazla ivmeler gelebileceğini düşünüyorum. Hacim olarak çok iyi durumda. İkinci coin de Mana. AXE ile Mana'yı buradan alacağız arkadaşlar. Metaverse'e bağlı olarak oyun coinlerini inceleyeceğiz. İki tane FTM Mina var ve AXE ile Mana'yı inceleyip 4 coin'e tamamlıyoruz. Bakın AXE arkadaşlar bizim kırılımımız 100 dolar civarında alımlar yaptık. Öncesinde 60 dolarlardan konuşmuştuk zaten. Yukarı yönlü gayet güzel 150 dolara bir ivme aldı ve gayet de güzel kısa vadede karlar elde ettik. Şimdi bakalım ne oluyor arkadaşlar. 150 dolar direncinden tepki gelmiş. Aşağı yönlü bakın artık 120 dolar 115 dolar bandı bir destek. Bu banttan alımlar yapılabilir uzun vade tutmak kaydıyla. Eğer bu desteğin altına bir mum kapanış günlükte bizi direkt 105-100 dolar bandına götürecektir. Burası da alım bölgesidir. Çok fazla 100 doların aşağısına bir gevşeme beklentim yok. Ve beklenen Kasım-Aralık mega rallisinde AX'nin hem Metaverse kısmı sağlam hem proje sağlam. Buradan daha fazla 200 dolar 250 dolarlara uzun vadede gelebileceğini düşünüyorum. Direncimiz neresi? 150 dolar. Bakın 150 dolara giden bir harita çizersek tekrar bir fincan kulbu ve buradan da 200 dolarları aşabileceğini düşünüyorum. Hacim olarak çok iyi. İnanılmaz bir hacim girişi var. Popülasyonu çok iyi arkadaşlar. Böyle coinler hem Metaverse'den dolayı hem de şu an için yukarı yönlü rally'de daha fazla hareket edebileceğini düşünüyorum. Dördüncü coin'imize geçelim. Dördüncü coin'imiz Mana arkadaşlar. Bakın Mana şu an 76 cent 75'te. Uzun vade tutabiliyorsak burada güncel fiyattan alım yapılabilir. Kısa vade düşünüyorsak destek 60 cent bandı arkadaşlar. Dominansla beraber tekrar burayı retest etmiş. Bitcoin eğer tekrar sert bir hareket yaparsa buradan dominansın 45 bandına tekrar çıkmasıyla bir retest gelebilir. Bu retestler bir alım fırsatıdır. Değerlendirmek gerekir stoplu. Bunları söyleyelim. Şu an güncel fiyat 76.71. Buradan 1 dolar 05 gelirse arkadaşlar yukarı yönlü bakın günlükte direncimiz 1 dolar 67 cent. Güncel fiyattan alsak bile şu an ATS'ine gelse iki katının üstüne çıkıyor ve ATS'nin de fazlasının geleceğini düşünüyorum. Bakın hem ekosistem olarak hem proje olarak beğendiğim coinlerden biri. Metaverse'e bağlı da 1-2 sene içerisinde oyun coinlerinin daha fazla ivme alacağını düşünüyorum. Buradan kısa vadede zaten iki katını yakalıyoruz. Eğer uzun vadede tutulursak 5x 6x'ler gelebilir. FTM, Mina, AXE ve Mana 4 coin'i inceleyin arkadaşlar. Son karar tabii ki sizde. Ama benim bu mega rally'de bu 4 coin'in hem ekosistemini hem de altcoin'lerin projesini beğendiğim için daha fazla ve daha sağlam ivme alabileceğini düşünüyorum. Öte yandan dominansa bakalım.
Dün canlı yayında dominansa bağlı bir altcoin sepeti yapmadık. Bakın 4 saatte sat verme aşamasında al satlar yanıp sönüyor. 45 bandındaydı. Aşağı yönlü 44'e kadar bir gevşeme gelmiş. Bu noktada 43 ve 42 bandı gelirse altcoin'ler peşinden yürür Bitcoin'in. Yani sıra altcoin'lere gelir arkadaşlar. Bitcoin biraz yataya bağlarsa ve dominans 43-42 bandına gelirse altcoin'lerde hareketlenmeler gelecektir. Ve bizim bu söylediğimiz 4 coin'de de Kasım Aralık gibi güzel karlar elde edeceğiz. Bunu söyleyebiliriz. Akşam 10.45'te yayınımız var. Herkesi 10.45'te canlı yayına bekliyorum. Veya arkadaşlar videonun alt kısmına coin'leri de yazabilirsiniz. Zaten çoğu zaman 50-60'a yakın altcoin incelemesi yapıyoruz yayınlarda. Siz de buyurun gelin 10.45'te hep beraber yayınımızı yapalım. Bu videoluk bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.